Yaklaşık 15 yıldır gayrimenkul sektöründeyim. Kayseri'de faaliyet göstermekteyiz. Şu an için geçen seneye bakarak zaten düşük bir satış oranıyla yılımızı tamamladık. Fakat bu yıla girdiğimizde beklediğimizi karşılamadı. Bunun da nedeni olarak konut faiz oranlarındaki yükseklik olarak öngördük. Müşterilerimiz açısından almış olduğumuz bilgiler de bu yönden yana. Şu an herkes konut faiz oranlarının düşmesini bekliyor. Lakin biz kendi müşterilerimiz olsun bunu her yerde olabildiği şekilde konuşuyorum ve duyurmaya da çalışıyorum. Mülk alacakların şu dönemde daire almaları ya da mülklerini satın almaları daha avantajlı. Lakin arz talep ilişkisine bağlı olarak konut faiz oranlarındaki düşüklükten sonra geçen sene biz bunu 6. ve 7. ayda yaşadık. Daire fiyatlarının üzerine ciddi anlamda ücret koyuyorlar. Yani bugün alacağından yaklaşık %30 daha fazla bir miktara alabilirler. Beklentimiz zaten Mayıs ayı, Haziran ayında faiz oranlarının tekrardan düşüşe eğimli olmasından yana. Hal böyle olunca biraz önce belirttiğim gibi arz talep ilişkisine bağlı olarak herkes almaya yönelecek bu sefer. Yöneldikten sonra daire fiyatları artacak. Bizim tavsiyemiz şu: mülklerini şimdi alsınlar. Bankalarda yapılandırma imkanı sunuyor zaten. Bu yapılandırma imkanından faydalanabilirler. Yani düşük fiyata mülklerini almış olurlar. Daha sonra en fazla nacizane bizim gördüğümüz 2 ay bilemediğiniz 3 ay içerisinde konutlarının düşmesi faiz oranlarının bankasının çekmiş olduğu bankadan da faiz yapılandırması talebinde bulunarak düşük miktardan çekmiş gibi olabilirler. Bu faiz oranlarının yararları ne tüketiciye yarıyor ne üreticiye yarıyor. Tam tersine işi çıkmaza sokuyor. İnşaat maliyetleri zaten dolara endeksli olarak yüksek fiyatlarda. Bunun da karşılığında üretici kendinin de bir kar marjı var. Onu da yakalaması gerekiyor. Dediğim gibi geçen seneye bakarak, hatta 2019 yılına bakarak şu anda gayrimenkulde fiyatlarda ortalama %40 olarak artış söz konusu oldu. Aynısını bu sene Haziran gibi gene bekliyoruz. Bu sefer tüketici talep etme noktasında evet, tüketici dairesini almak isteyen kişiler faiz oranlarının düştüğü zaman daha yüksek rakamlar alıyorlar. Yani bu durumda hiç kimse karlı değil. Öncelikle en büyük etkeni konut faiz oranlarındaki olan yükseklik zaten.
Ondan sonra malum daha bizim halkımız, konut almak isteyen insanlar rakamların yükseldiğini, maliyetlerinin arttığının da piyasa değerinin, mülkün değerini anlayış içerisinde değiller. Yani şöyle izahını gerçekleştireyim. 2019 senesi içerisindeki 100 bin liralık bir mal 2020 yılı içerisinde 130 bin liraya çıktı. Öyle diyeyim, 130 bin liraya çıktı. Piyasa değerinden arttı. 2021'e geldik, bu 150 bin lira, 160 bin lira istenmeye çalıştı. İnsanlar bir mülk almaya gittiği zaman fiyat olarak da yüksek olduğunu görüyor. Yani etkenlerden biri de bu. Piyasa değerine insanlar daha alışamadı. Bir alışma sürecindeyiz şu anda. Biz 2021 yılına umutlu başladık işin açığı. Ama geçtiğimiz günler içerisinde şubat ayında ağırlıklı olarak değerlendirdiğimizde geçen seneye bakarak normalde açıklanan rakamlar %31 düşüş olarak söyleniyor ama biz bunu %50, %60 yaşadık. Satışlarımız %50, %60 düştü Kayseri piyasasında. Tabii şöyle, biz her zaman deriz en büyük ve en garanti yatırım mülk almaktır. Dolardı, altında illa ki hele şu dönemimizde çok inişler çıkışlar oluyor. Kendi paralarını garanti altına tutmak ve stabil bir şekilde prim yapmasını istiyorsa mülk almalarını tavsiye ediyorum.